Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda bir önceki derste yapmış olduğumuz switch case if else ile yapacağız. Klasörümü ve dosyamı oluşturdum. Geliyorum, bunu kopyalayacağım. Bu kısma yapıştıralım. Burayı sileceğiz. Bunu if else ile yapacağımız için if yazıyorum. Tamam, bu şekilde. Çalıştırıp bakalım. 1 ile 5 arasında sayı girmemiz gerekiyor. 3 giriyorum. Evet, doğru case'e düştü. 2 girelim. 2 girdim. Doğru. Peki 1 ile 5 arasında olmayan bir şey girersem 6 girdim. 6'da da en son else düştü. Şimdi koda tekrar bakalım. Değişkenimizi oluşturduk. 1 ile 5 arasında sayı girmesini söyledik. Scanf ile giriyor. O giren sayıyı alıyoruz. Daha sonra bakıyoruz bu gelen sayının değeri 1'e mi eşit? Değilse 2'ye mi eşit? Değilse 3'e mi? Hangisine eşitse ona girecek. En son bunların hiçbirine girmezse else düşecek ve bizi ona göre ekrana yazdıracak. Bu şekilde basit bir alıştırmaydı.